Süper Lig'in ikinci haftasındayız. KAYSERİSPOR SİVASSPOR gidiyor. Bay geçen takım olan KAYSERİSPOR ilk haftada yoktu ve şimdi ikinci haftada SİVASSPOR gidecek. Ve mücadele başlıyor KAYSERİSPOR vuruşuyla. Bahora. Bahoken. Kaleye doğru vurdu kaleci Nikolic. Ali Şaşal'ın yerine Nikolic oynayacak, oynuyormuş. Richard. Turgun Boyev. Richard. Turgun Boyev. Manay. Manay aldı topu. Kaleci Onurcan Piri kurtarıyor. Bu arada arkadaşlar bir oyunu durduruyorum. İkinci kanalımıza abone olmayın arkadaşlar. Biz koskocaman bir aile olduk. Eğer siz de ikinci kanalıma abone olmazsanız üzülürsünüz arkadaşlar. Eğer videomuza başlayalım. Onurcan Piri şimdi kale vuruş kullanacak. Emirhan Başyiğit, Uğur Çiftçi, Arif, Bahoken, Bahoken uzakta biraz kaleci kurtarıyor, inanılmaz. Harika bir şut. Bahoken'in şutu. Nikolic izin vermedi. İşte Nikolic böyle kurtarıyor. SİVASSPOR şimdi de değil. Bu arada arkadaşlar lütfen e, bir pencereyi hala kapatıyor ya. Durun ya, sus bir ya. Köşe vuruş kazandırıyoruz şimdi KAYSERİSPOR'dan. Eray işmiş. Eray şimdi köşe vuruşu kullanacak. Eray. Eray tekrar aldı. Kaleye doğru vuramadı. Şimdi Janvier. Arif. Arif aldı. Ali Karimi. Ali Karimi. Karimi vurdu Nikolic. İzin vermiyor yine de tekrardan. Manay. Atama. Turgun Boev. Richard. Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi gidiyor. Uğur Çiftçi. Uğur gidiyor. Gole gidiyor Uğur. Pas verdi. Kaleye doğru ve topu ağlarda gol. SİVASSPOR Rey Manay'la golü buldu. Manay'ın golü. SİVASSPOR Kayseri deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Manay'ın golü.
Harika bir gol geliyor. Kayserispor karşısında bir sıfırı geçirdi. Manay atıyor. Kendi kalesine atamadı. Ve şimdi Sivasspor deplasmanda golü buldu. İşte izliyoruz Rey Manaj Hasan Ali mücadelesiyle Sivasspor bir sıfır önde. Bahoken, Borabia ve Bahoken. Eray Özbek, Eray, Emirhan Başyiğit var. Emirhan, Uğur Çiftçi, Pritchard, Turgun Boev, Pritchard, Rey Manaj. Manay gidiyor. Manay vurdu. Hasan Ali'nin mücadelesi var. Hasan Ali Kaldırım iki bin on ikide Kayserispor'da şimdi tekrardan olmuştu. Fenerbahçe'den oynamıştı Hasan Ali Kaldırım. Köşe vuruş kazanıyor Sivasspor'dan. Pritchard. Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi pası verdi. Kamara. Kaleye doğru dışarı atıyor Kamara. İkinci gole çok yaklaşıyor Sivasspor. Onurcan. Bahoken. Carlos Mane. Carlos Mane tekrar aldı. Ali Karimi. Burabia Hasan Ali Kaldırım'a pas verdi. Hasan Ali gidiyor. Hasan Ali. Bahoken aldı. Kaleye doğru Bahoken vurdu, dışarı atıyor. Kayserispor beraberliğe çok yaklaştı yeniden. Nikolic. Emirhan Başyiğit. Radakovic. Krisis. Turgun Boev. Atama. Atama kötü pas verdi. Charisis. Rey Manaj. Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi gidiyor. Kaleye doğru vuramadı. Turgun Boev. Turgun Boev. Turgun Boev. Kamara. Şimdi tekrar aldı. Bahoken aldı. Bahoken gole mi gidecek? Bahoken bir fake attı. Bir çalım atacak. Bahoken gidiyor. Bahoken. Bahoken aldı. Bahoken pası verdi. Ali Karimi aldı. Ali Karimi. Ali Karimi direkt. Neler oluyor bu maçta? Ali Karimi'nin şutu direğe döndü. Emrah Başsan aldı. Hasan Ali alamadı. Derin bir nefes alıyordu. Kayserispor beraberliği çok yaklaştı.
Added minutes has been indicated.
Karimi. Bahoken. Eray. Eray kötü pas verdi. Tekrar aldı. Morte. İlk kırk beş dakika bitiriyor. Kayserispor sıfır, Sivasspor bir.
İkinci yarı birlikte göreceğiz arkadaşlar ve ikinci yarı tekrardan Sivasspor başladı. Radakovic, Turgun Boyev, Ali Karimi. Karimi tekrar aldı. Karimi Bahoken alacak mı? Alamadı. Nikolic, Emirhan Başyiğit, Turgun Boyev, Atlama. Atlama tekrar aldı. Şimdi Bahoken. Bahoken vurdu, kaleci Nikolic. Şimdi Morte. Morte. Eray. Eray. Yine kaleci. Dönen top ve gol! Harika bir gol Bourabia. Kayserispor beraberliği yakaladı. Bourabia. Bourabia atıyor. Kayserispor beraberliği yakaladı. Kaleci kurtarıyordu. Ve şimdi beraberliği getirdik Kayserispor. Golü buldu ne yazık ki. Kaleci tamam derken beraberliği getiriyor. İşte golü buluyor Kayserispor. Bourabia'nın golüyle Kayserispor farkı beraberliği getirdi. İkinci gol arıyor pası golü gibi bizde şimdi. Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali. Bourabia tekrar aldı. Şimdi Kayserispor hücum var. Bahoken gidiyor. Bahoken kaleciyle karşı karşıya. Bahoken direkt dönen top ve bir gol daha. Bir gol daha. Bourabia. Bu sefer golü buldu Kayserispor. İşte Kayserispor'un gecesi. Nikolic kızıyor arkadaşlarına. Harika bir gol geliyor Kayserispor. İlk haftada bay geçmişti ve şimdi de ikinci haftada gole kavuşuyor. İşte Kayserispor'un golü. Direkten dönen toplar ve golü buldu. İşte Kayserispor'un iki birlik üstümüz var. Kaleci tamam derken arkadaşları isyan ediyor Nikolic ve şimdi Kayserispor öne geçiyor. Bu arada bir oyun değişikliği yapalım arkadaşlar. Ve Akça giriyor. Ee, başka kim var Kayseri'de? Cardozo var. Miguel Cardozo, buna da alalım.
Kolovet, Kolovetsios'muş. Onu da alalım arkadaşlar. Kayserispor'un efsane takımları biliyoruz. Boa Morte vardı. Ee, başka kim alayım? Ee, Talha'yı alayım. Talha Sarıaslan. Onu da alalım. Başka bir değişiklik var mı? Daha sonra yaparız mı değil mi bilmiyorum. Şukorov girsin arkadaşlar. Şukorov yirmi bir yaşında. yirmi bir diyorum. yirmi yedi. Şukorov'muş ismi. Şukorov. Ve oyuncular değişiyor Kayserispor'un. iki birlik üstümüz var. Akça giriyor. Talha oynayacak. Boa Morte oyundan çıktı ve yerine Cardozo'yu getirdim. Mustafa Paluli, Emrah Başsan. Manay. Manay aldı. Manay. Manay ceza sahasında. Kaleci Onurcan. Karimi. Şukurov. Turgun Boyev. Tekrar aldı. Şimdi Pichard. Kaleye doğru dışarı atıyor. Sivasspor beraberliğe çok yaklaştı ne yazık ki. iki iki oluyordu ne yazık ki. Evet arkadaşlar, bu arada Sivasspor'un değişikliği hazırlanıyor. Reyman'dan çıktı. Onun yerine Bekir Böke girmiş. Büyük bir hata var. Emrah. Emrah direkt dönen top ve gol! Ve gol! Ve gol! Sivasspor Onurcan da büyük bir hata yaptı ve beraberliğe getiriyor. Emrah Başsan. Sivasspor beraberliği getirdi. Kayserispor futbolcular isyan ediyor. İşte büyük bir hata. Direkten dönülen toplar ve Emrah Başsan beraberliği getiren golü buldu. İşte büyük bir hata var. Direkten dönmüş ve Emrah skoru iki ikiye getirdi. Talha, Akça, Talha, Şukurov tekrar aldı. Şukurov pası verdi Carlos Mane. Carlos Mane tekrar aldı. Carlos Mane. Uğur Çiftçi'nin mücadelesi var. Şimdi Şukurov. Talha. Talha. Talha! Genç Yıldız Talha'da mükemmel gol. üç iki öne geçiyor Kayserispor. Mükemmel golü buldu.
Kayserispor üç, Sivasspor iki. Talha'nın mükemmel golü. İşte Talha mükemmel plasesiyle kaleciyi varmayı başardı ve skoru üç iki getiren isim oluyor Talha Sarıaslan. on dokuz yaşında golü buldu. İşte bu kadar basit. Talha'nın mükemmel şutuyla aynı Arda Güler gibi golü buldu ve skoru üç iki getiriyor Kayserispor. Piçat çıkıyor yerine Menik giriyor. Açka tekrar Talha'yı gördü. Talha golü gidiyor. Talha vurdu kaleci. Dönen top. Pası verdi Şukurov ve dört iki. dört iki oluyor. Şukurov. Kayserispor farkı dört yükseldi. İşte golü buldu. Kayserispor bu sefer golü kavuşuyor. İşte Talha'nın şutu. Nikolic kurtarmıştı ve bu sefer golü buldu. dört iki. Harika, harika basit bu Kayserispor. İşte Kayserispor'un dördüncü golü buldu. Şukorov atmıştı golü. Radakovic. Turgun Boev. Bekir Böke. Bekir. Bekir aldı. Bekir gole gidiyor. Bekir'in şutu dışarı atıyor. Bekir Böke. Onurcan. dört iki önde Kayserispor. Şukorov. Carlos Mane. Carlos Mane tekrar aldı. Carlos Mane tekrar aldı. Talha. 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 Direkt ve gol. Çizdi geçti, golü buldu. Talha'da mükemmel goller. beş iki. Top çizdi geçti ve golü verdi. beş iki oldu. Harika bir gol geliyor Talha'dan. İşte Kayserispor'un genç yıldızından Talha'dan geldi ve skoru beş iki getirdi. İşte izleri pozisyonu. Talha'nın şutu. Top direkten döndü ve iki direğe çarptı ve gol geçerli oluyor. beş iki oluyor. İşte Talha'nın mükemmel şutuyla Kayserispor skoru beş iki getirdi. İki direğe çarptı ve gol karar sistemi golü verdi. Çarsis. Akça. Taç Sivasspor kullanacak. beş iki önde Kayserispor'un.
Mustafa Paluli aldı, taç kullanacak. Emrah. Akça. Şukorov. Talha. Alamadı. Emirhan Başit. Menik. Uğur Çiftçi. Ali Karimi. Talha gidiyor. Talha. Talha gidiyor. Talha. Talha kaleci. Bir kez daha röveşata Talha dışarı atıyor yine. Altıncı gole çok yaklaşıyor Kayseri Spor'dan. En az altı uzatma verdi Nikolic. Paslı gol bizi aldı. Talha Sarı Aslan. Carlos Mane. Carlos Mane. Carlos Mane. altı iki oluyor. Gol yağmuru var Kayseri'de. Carlos Mane. Sivasspor yıkılıyor. İşte golü buldu. Harika bir gol geliyor. sekiz gol var. İşte golü buldu. Kayserispor. Fark altı yükseldi. Sivasspor futbolcu böyle üzülüyor. Ve Nikolic yine kızıyor arkadaşlarına. Ve Carlos Mane farkı altı yükseldi. Carlos Mane'nin golüyle. İşte Carlos Mane böyle seviniyor golleri. Ve Kayserispor skoru altı ikiye taşıdı. Radakovic. Tekrar pas aldı Talha. Talha alamadı. Paluli. Mustafa Paluli ve maç bitiyor. Kayserispor gol yağmurluğu başladı. İlk galibiyet Kayserispor'dan. Kayserispor altı, Sivasspor iki. İlk galibiyet Kayserispor'dan aldı. İşte böyle seviniyor. Sivasspor'u mağlup başardı. İlk galibiyeti Kayserispor'a geliyor. sekiz golle rakibini altı iki yenerek ilk galibiyeti bize başladık arkadaşlar. Ne yazık ki e, bu hafta basit oldu bilmiyorum ne yazık ki dostlar. İkinci kanalım şu anda abone olmayı biliyorsunuz. Konyaspor Galatasaray maçı oyunların kralı takım e, oyunların kralı YouTube kanalından izleyebilirsiniz. İşte yirmi dakikada Ryan Mana atmıştı golünü. Emrah Baysan'ın kaleden direkleri ve farkı tekrardan altı ikiye getirmişti. Kayserispor ilk haftada bay geçmişti ve ikinci haftada tekrardan Sivasspor'la eşleşti. Cumartesi günü olacak biliyorsunuz. Kayserispor Sivasspor maçını izleyebilirsiniz Süper Lig'de. Diyorum ki yani arkadaşlar yani Talha'nın mükemmel şutları, e, Burak Yılmaz ilk golü oyunculara tebrik etti ne yazık ki. İşte Talha'nın şutu bu kadar basit olduğunu bilmiyorum ne yazık ki dostlar.
Yani skoru altı iki getirmişti Kayserispor. Ama Süper Lig'de ilk galibiyetimizi aldı. Ee, Cuma günü Adana Demir... Eyvah, şişe düştü arkadaşlar rüzgar olduğu için. Cuma, Cuma günü Adana Demirspor Çaykur Rizespor maçı oynayacağız. Ama ne yazık ki Fenerbahçe maalesef Göztepe, Göztepe maalesef E-Futbol iki nokta Göztepe şu anda yok biliyorsunuz. Adana Demirspor Çaykur Rizespor maçı oynaması istiyorum arkadaşlar. Ee, Cumartesi günü Beşiktaş Antalyaspor maçı oynayacağım. Neyse ki olur diyelim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hepinize çok, hepinize çok teşekkür ederim. Ee, lütfen takip etmeyin. Hoşça kalın. Bay bay.